Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki Elmo dünyamıza gireceğiz. Evet, bayağıdır Elmo dünyama, gerçekten bayağıdır uzun bir süredir girmiyorduk dostlarım. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Elmo dünyamıza gireceğim dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde Minecraft videosu istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü videoyu beğenmelerinize göre Minecraft videolarının devamı gelecektir. Ben Minecraft'ımızı açarken şurada benim Instagram hesabım çıkmıştır dostlarım. Bugün beni Instagram'dan takip edenleri ben takip edeceğim. O yüzden Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hadi şimdi Minecraft'ımıza girelim. Bakalım uzun süredir girmediğimiz Elmo dünyamızda neler olmuş. Evet dostlarım, ben dünyamıza giriş yaparken siz de hala destek olmak için hala videoyu beğenmeseniz Minecraft Elmo serisinin devamı için mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. O sırada dünyamıza girdik. Ne oluyor lan? Ana! Havai fişekler patlıyor. Aa, aa, oo, bir şeyler olmuş. Tamam, burada tren yolu var sanırım. Aynen, burada az önce görmüştüm. Vagona binip gideceğiz. Tamam, hadi gidelim arkadaşlar. Havai fişekler niye patladı en ufak bir fikrim yok. Bakalım, ben de bayağıdır bu dünyaya girmiyorum. Havai fişekler patlamaya devam ediyor. Wow! Tamam, nereye gidiyorum ben şu an? Ben aa havai fişekler patlıyor. Ben nereye gidiyorum lan? Oo, dünyaya bak. Buralarda biliyorsunuz parkurlar falan yaptık. Esir kaldık. Bizi hapsetti Elmo. Bir sürü şeyler yaşadık burada arkadaşlar. Şimdi havai fişekler patlıyor. Abi çok iyi lan. Önümden havai fişekler patlayarak gidiyor. Wow! <laughs> Çok iyi lan, bayağı yerden. Önümüzde havai fişekler patlıyor. Bakın buralarda beni öldürmüştü. T N T'ler patlamıştı. Bak sular mular akmış. Oo. Bir yer patlıyor yalnız. Nereye pat? Aa, içerisi patlıyor. Aa! Kurtulduk mu lan? İçeri, içerileri patlıyor bak. Bize parkur yaptırdığı yerler patlıyor. Oha! Çok iyi lan. Wow! Hem havai fişekler oluyor hem patlıyorlar. Çok iyi lan. Ana! Wow! Abi çok iyi değil mi arkadaşlar? O en baş kısım ya. İlk başta burada başlamıştık, hatırladım. Havai fişekler patlamaya devam ediyor. Ulan hızlanıyoruz ha. Wow! Nereye geldik? At. Bu kadar eğlencenin sonu bu muydu? Ben o kadar havai fişekler patladı. Beni esir aldığı yerler patladı. Ve sonunda lava mı düştüm gerçekten mi? Ve kendine yeni bir hayat kur. Elmo'dan uzak dur. Onun hapishanesinden kaçan ilk kişisin. Yes be! Elmo'nun hapishanesinden kurtulmuşuz. Senin peşine düşecektir. Kapıdan çık ve arkana bile bakmadan düz ilerle. Yeterli, yeterli erzağa sahipsin. Bir köy bul, dinlen ve sonra gitmeye devam et. Güvenli kral... Güvenli krallıklara git. Tamam, havai fişek patlamaya devam ediyor. Elmo'nun şeyinden ilk kurtulan benmişim hapishanesinden. Yanıma bir saat alayım, biraz da bunlardan alayım şunu. Hepsinden biraz alayım ya. Tamam hadi gidelim. Yeterli erzağa sahipsin demiş. Elimde saatle birlikte. Aa, at! At var lan. At kişneme sesi duydum diyecektim tam da. Merhaba at. Al elmayı. Tamam hadi binelim sana. Dıt dıt dıt. Senin adın dur. Önce bir isim bulalım buna. Ee, senin adın Dıgıdık Necmi. Evet, senin adın Dıgıdık Necmi olsun. Dıgıdık Necmi ile dümdüz güneşe doğru gidiyorum. Ve önce bir köy bulmam gerekiyormuş sanırım. Köy bulacağım. Köyde bu gece, hani şu an gece oluyor ya arkadaşlar. Sabaha kadar köyde takılırım. Sonra ee... Lan Necati! Aa Necati, hayır hayır! Kaktüse oturdun Necati. Dıgıdık Necati kaktüse. <laughs> Dıgıdık Necati kaktüse oturdu arkadaşlar. Neyse böyle gidelim. Bir köy bulalım. Köyde sabaha kadar dinlenelim arkadaşlar. Orada hayatımıza devam edelim. Burada havai fişekler patlamaya devam ediyor. Necati! Heh. Sonra da güvenlikli krallıklar bulalım arkadaşlar kendimize. Oo. Baksanıza. Havai fişekler patlıyor. Sanırım gelmem gereken köy burasıydı. Merhabalar. Necati'yi bağlayabileceğim bir yer var mı? Ee, ama ben ipini attım değil mi az önce Necati'nin? Evet. Az önce Necati'nin ipini attım. O zaman Necati'yi buraya sokalım. Tamam Necati, sen burada kal. Burada. Bunlar ne? Ne atıyorlar? Birileri bana bir şey atıyor. Lan suyun içinde kim var? Aa, bu şey yaratıklardan var. Ama ben o yaratıklarla şu an savaşamam çünkü Allah kahretsin. Ay ay ay. Tamam. Etraf çok fazla canavar var. Golemler. Canavarları öldürün. Benim e, uyuyup uyanmam lazım. Allah için. E, köyde hiç yatak yok mu lan? Tamam. Burada varmış. E, kalk. Çekil. Ben yatacağım. Üzgünüm köylüler. Bir gün bir gün yatıp gideceğim ya. Çekilin. Lan. Oğlum sana şu yatağı. Gidin şuradan. Git. Git çık dışarı. Heh. Allah Allah. Bir gün yatıp gideceğim alt tarafı ya. Şurada uyuyalım uyanalım, sabah olsun arkadaşlar. Elimde saatle uyuyorum bak. Elimde saatle uyuyorum. Uyuyalım uyuyalım. Oo tamam uyandım. Şimdi selamünaleyküm. Merhaba tavuk kardeş. Şu chat'i bir kapatalım ya. Garip garip şeyler çıkıyor. Ee, sohbet kalk gizle. Okey. Tamam. Şimdi ee, o goleme bak. Canavar öldürüyor. Tamam. Şimdi benim güvenlikli krallıklar bulmam lazım. Ne yapmam gerekiyor? Etrafta biraz e, dıgıdık Necmi ile gezeceğim mi? Nasıl bulacağım ki ben etrafta güvenlikli krallıklar? Hop, görüşürüz köy. Teşekkürler. Köy beni güzel ağırladı arkadaşlar. Şimdi benim bu köyde biraz daha durmam lazım arkadaşlar. Etrafa biraz gezineceğim ve güvenlikli krallıklar bulmam lazım. Ana. Bunlar kim lan? Wither'lar geldi köye. Lan köy Wither'lar bastı. Lan benim hiç kılıcım, zırhım, hiçbir şeyim yok ki. Ha, köy patlıyor. Köy patlıyor. Lan ne oluyor? Necmi. Lan köy, köyü patlatıyorlar. Hayır. Kaç Necmi kaç. Hayır. Ne? Necmi'yi savunmam lazım. Oğlum yanımda hiç kılıç hiç savun. Hayır. Necmi kızı koş. Necmi koş. Necmi koş. Ha, ha, ha. Necmi koş. Allah için koş. Ha. Abi köyü patlatıyorlar. Hayır. Köyü patlatmayın ulan.
Sanırım Elmo'nun askerleri peşime düştü arkadaşlar. Ee, hayır hayır hayır. Çekil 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 çekil. Necmi sudan geçemez Necmi. Necmi sudan geçemez. Kaçmam lazım buradan. Elmo'nun Oraya doğru mu gideceğim? Tamam. Ee, sanırım havai fişekler bana yol gösteriyor arkadaşlar. Havai fişekleri takip edeceğim. Havai fişekleri doğru gideceğim. Şöyle gideceğim. Yürü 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 yürü. Havai fişekleri doğru. Arkamdan inşallah Wither'lar kovalamaz. Necmi yürü, zıplamanın zamanı değil. Oh, gidiyorum, tamam gidiyorum. Oh. Aa, Necmi! Hayır. Necmi bundan ye. Necmi ye bundan. Necmi ye. Hadi gidelim. Necmi gidelim. Ah. Ah. Ne? Buraya mı gireceğim? Buraya mı girmem gerekiyor? Burada havai fişekler patlamaya devam ediyor. İçeride bir şey var sanırım. Necmi burada kal. Ne var içeride? Ne oluyor oğlum? Ha, buradan gideceğim. Tamam, içeride bir şey yokmuş. Tamam Necmi. Hadi gidelim Necmi. Çabuk çabuk çabuk. Karşıya aa sandık var. Gel Necmi. Karşıya kadar yüz. Yüz benle Necmi. Yüz. Necmi benle gel. Buraya doğru gel Necmi. Burada bir şey var. Aa, kask. Aha. Haha. Bu sesin ne anlama geldiğini çok iyi biliyorum. Necmi burada kal. Savaş zamanı. Elmo'nun askerlerini öldüreceğim. Gelin lan buraya. Neredesiniz? Ha? Wither'lar. Gelin buraya. Lan Creeper gel. Gel, hepinizi öldüreceğim. Köye zarar vermek neymiş göstereceğim size. Hop. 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 O patladı. Aa, patlamadı lan. Hop. Tamam. Gelin lan. Gelin lan, köyü patlatmak neymiş göstereceğim hepinize. Elmo'nun lanet askerleri. Ne zaman da buldular, daha yeni gittim ya. Adamın dedi yani kitapta yazan her şeyi doğru bir şekilde yaptım. Arkama bakmadan kaçtım Necmi ile birlikte, dıgıdık Necmi ile birlikte. Ona rağmen hemen beni buldular ya. Direkt beni buldular arkadaşlar, ben anlamadım ya. Şuradaki bütün canavarları öldürme, öldürmem mi gerekiyor? Siz çukura hapsolmuşsunuz zaten. Sizin öldürmemeye ihtiyacınız yok. Siz orada açlıktan ölün. Açlıktan ölün siz orada tek başınıza. Hop hop, sen de öl. Öl bakalım kardeşim. Hop, merhaba, hoş geldin, hoş geldin. Sen de öl. Hop, zombiler gelmiş. Bir dakika, ben bunlarla tek başıma başa çıkamayacağım. Ee, bun... Ah. Bu kim? Aa, Dıgıdık Necmi. Zırhı nereden buldun lan? Dıgıdık Necmi zırh giymiş. Arkadaşlar garip garip şeyler oluyor. Gerçekten anlamadım. Dıgıdık Necmi zırh giymiş. Anlamadım. Neyse, öl lan sen de. Manyaklar. Şimdi arkadaşlar etrafımdaki bütün Wither'ları öldürdüm. Ve buradan uzaklaşacağım. Ki yani bu Elmo peşime düştü ya şu anda. Ee, Elmo'nun askerleri peşime düşüp benim nereye gittiğimi anlamasın diye etrafımdaki bütün Wither'ları öldürdüm. Ve Dıgıdık Necmi ile birlikte kaçıyorum şu anda. Tamam. Dıgıdık Necmi ile birlikte kaçıyoruz arkadaşlar. Tamam. Hadi bakalım Dıgıdık Necmi, sen ve ben kaldık. Nereye gitmemiz gerekiyor ya? Ya şimdi güvenlikli krallıklar bulmam gerekiyormuş sanırım. E, dinlen daha sonra gitmeye devam et. Güvenli krallıklara git diyor. Şimdi benim güvenli krallıklar bulmam lazım ama Güvenli krallıklar bulmam lazım ama güvenli krallıkları nasıl bulacağıma dair hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Dıgıdık Necmi ile birlikte dümdüz ilerleyeceğim bakalım. Elbet karşımıza bir krallık, elbet bize sahip çıkacak bir krallık çıkar. Ama sanırım onu bir sonraki videoda bulabiliriz dostlarım. Burada videomuzun sonuna geliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aynen burada videomuzu bitirelim dostlarım. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum. Buradan Berke Ağıllı kanalına, yani ana kanalıma, bu kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da ikinci kanalım olan Berke Ağıllı iki kanalına abone olabilirsiniz dostlarım. Ben sizin için farklı farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Siz de benim için aşağıda çıkan iki tane farklı videoyu izlemeyi unutmayın. Hangisini izlemeseniz tıklayın, onları izlemeye devam edin. Ve onları da sonuna kadar izleyin dostlarım. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.